Aha bunlar kat. Hacı bize kat sattı. Bunlar otomobil. Otomobili direğe çarptık. Ulan ne istiyor bunlar benden ya? Adem! Kapı açık Halil abi! İtekle! Tabanlarım şişmiş kusura bakma. Hmm. <laughs> Bir milyona otomobil aldım. ...Cebimde değerli kuruş vardı eve yayan döndüm. 10 <laughs> lira borç versene Allah abi. Hmm. Bu çok ya. Neyse. <laughs> bu gidişi beğenmiyorum Adem haberin olsun. Benim elimde ne var ki? Ulan masa mısın sen? O çeker, bu çeker. Ortada fol yok, yumurta yok. Bu kadar borcun altına girdin. Ya o kadar miras gelmezse? Bok yedik. Bok yemekle kalsan iyi ya. Çuval çuval ye. ...Kendileri veriyor. İmzayı sen basıyorsun ama! Evet! Canım, miras az gelse kuponlardan tamamlarım. Kuponla sıçtırma bana! İşin gücün hayal! Herkesinki hayal ya! Memleketçe kumara sıvanmışız. Hadi çoğunun parası var... ...Sen ne halt edeceksin hayallerin boşa çıkarsa? Şükran var... ...Param olmasa da beni sever. Bok sever! Sevmez mi? Hele bir meteliksiz kal da... ...Görürüm ben nasıl seviyormuş seni. Hadi eyvallah. Bizim gibilere çalışmadan kazanılmış paradan hayır gelmez arkadaş. Ne diyeyim Halil abi? Senin işin zor arkadaş. Ben de şirketteki işi bırakayım diyorum. Ne yapacaksın? Zengin olursam beraber iş yapalım he? <laughs> Bir fabrikaya işçi yazılırım. Efendimizin medarı iftarı tek umudumuz samamcanın yeğeni Adem zenginle kızımız Şükran'ı huzurlarınıza nişanlıyor <laughs> ve ilelebet. Dağda <laughs> <Atma>, çabuk <at. gülüyor> nişanlarını da nişanlarını dağıtmıyorum <laughs> baskıma çabuk kapıyı tutun. Oğlum, <laughs> Üç aylık çocuğumla sokakta mı bırakacaksın beni? Ben mi? Tabi! Üç aylık! Oldu mu o kadar? Hı? Kocamı alamazsın elimden, şırfıntı! Hı? Şırfıntı sensin, sosyete orospusu! Parmağımı <laughs> koparacaksın, hadi! Çarşaflı kahve, <laughs> vicdansız! Bu çocuğu kaçıracağım! Parmağımı koparacaksın ha! Kimse nişanımı elimden alamaz! Çek sana al. kız! <laughs> Geçiremiyorum namussuzu! Geçir hadi, at, hadi at, sen bakayım. de ya! <laughs> Benim için dövüşmeyin canım, of şey. parmağım, hadi kendine gel, of! Bacaklara bak, bacaklara! Of, hadi kendine gel! Ateş orasını dışarı. Çıkıyorum. Nişanı taktık kızım! Aydın, <laughs> biraz gelmiş Erol bey seni aşağıda Gelmiş ha! Bırakın ulan kızı! Çocuğumun babasını verin bana! Sen de boşuna bağırma, Adem aşağıda! Aşağıda mı? Dümene geldik! Damadım nerede? Nerede damadım? Adem! Kaçırdılar! Aa, bittim valla! Hadi hadi biraz çabuk ol! <gülüyor> kaçırdılar! <gülüyor> Damadımı kaçırdılar! Telaş etmeyin! Miras gelmiş! <laughs> Nerede? Gümrüğe yanaşmış vapur! Vapurdan inecek! Külçe altın olmasın? Altın, elmas, zümrüt! Hadi durmayın koşun! Amanın koşun! Külçe altın olduğuna bahse girelim! Vay vay vay! Amerika'yı batırdık be! Tahminimizi aşacak bu iş ha! Ay, ben bayılacak gibi oluyorum! Ben bayılıyorum! Ah. Adem gelsene buraya! Gel! Nerede ha? miras? İşte! Ne varmış içinde? Altın var diyorlar! Sandık dolusu! Ha? Ben demedim mi? Gümrüğe gidelim biz! Hadi! Ben gideyim bari! Yem zengin. Burada. Burada. Ne var bunun içinde ya? Aman çok kıymetli. Açarken dikkat edin. Kim anırdı? Vallahi ben anırmadım tayin müdürü. Eşek. Allah Allah. Ee, bir yanlışlık olacak. Altın bekliyorduk. Yanlışlık yok. Bu bildiğimiz eşek! Amerikan eşek! Asıl eşek bu! Eşşoğlu eşek! Eşeğin büyüğü sensin <laughs> bu da, da hayvan herif! derece evet, katımı aldı, kızımı aldı! Yalan yüz! Parmağı nasıl şimdi? <laughs> Mahkemeye vereceğim seni ırz düşmanı! Her şeyini hadz ettireceğim eşşoğlu eşek! Baba nişan ne olacak? Lan inci başlarım <laughs> nişanına sıyrı! Yürü! <laughs> yürü! Şimdi babanın <laughs> canına tükürürüm! Şükran! Eşşol şey, Koskoca Amerika'dan sen geldin ha? Bu amcamın tövbe tövbe! Şunu imzala hemşerim! Üzülme, bir keramet vardır bu işte! Ta Amerika'dan boş eşek gelir mi? Ha, boynunda yazı var be! Ne yazıyor? Aa, eski Türkçe! Birine okutalım! Neyse olmaz! Belki de hazinenin anahtarı bu yazıda! Öyle! Amcam, boş eşek yollar mı Ta Amerika'dan? Yollamaz! Bunda bir iş var arkadaş! Var! Sen şimdi bizim dilimizden anlamazsın, değil mi? Mahalleye gidip araştıralım. Yürü bakalım mister! Ha. Hadi yürü! Çuşu. Kıdıkla! dönersin, salak olan. Tövbe tövbe! Eşek altından mı salak oğlan? Altından ya ne sandın koca karı? Sen bunu gördün mü bunu? Bu eşekte keramet var doğalı. Amerikan eşeği bu. Deh mister. Deh yavrum. Çekilseniz oğlum. <laughs> Hacı efendi duydun mu? Ne olmuş gene? Salak oğlanın eşeğinde keramet varmış salağında, eşeğinde, ocağımı söndürdü eşeği ol eşek! Gözümle gördüm ayol, boynunda eski Türkçe duası var! Duası mı var? Yahu, bu ne miyim beni, bildiğimiz eşek işte, hem de eşeği eşşek! eşek! Ne keramet olur o, ki! Orasını bilmem, sen düşün, senin damadın! Ay damadının da senin de, tövbe tövbe! Şş. Hatun, ne yazmıyor duada? <laughs> Mister size emanet, ben şimdi geliyorum! Şükran'a gidiyorsun değil mi? Beni çok kıskandı. Müjde ile aramda bir şey yok diyeyim de rahatlasın. Bu herif sırıl sıklam salak Allah'ıma. Çekilin be. Rahatsız etmeyin Amerikan müşterini. Şükran, Şükran. Ne oldu? Nişan bozuldu duydun mu? Duydum amma da gırgır gır be! Milyon yerine eşek mi gelmiş sala? Asıl salak bizimkiler! Hepsi de inandı! Sen inanmadın mı sanki? Parayı duyunca bizi hemen boş verdin! Aman deli! Ne yapayım parayı? Seni seviyorum ben. Bilmiyormuş gibi konuşma. Annen evde mi? Komşuya gitti. Geleyim mi? Bir gören oğlum. Hani seviyordun beni. Hacı babam duyarsa keser beni. Arıştı bir türlü göremedim ya. Hiç Hiç şey vermem